Armi Dekorasyon ekibi olarak Uşak'tayız. 12 günlük bir çalışmayla belirli bölgelerde duvar yıkımı, gaz betonla yeni duvar örmesi, pimapen montajı, elektrik montajı, alçı, stropiyer işleri yapıldı. Daha sonra kapılar takılacak. Buraya alt kata iniş için bir merdiven yapıldı. Daha sonra şap, mobilya, buralar tuvalet ve banyo olacak. İşlemlerimiz devam ediyor. Birkaç günlük çalışmayla tamamen bitecek burası. Eski videoda da göreceğiniz üzere 12 günde bu kadar bir toparlanma yaptık. Buraya kapı gelecek. Burası yatak odası. Burası ebeveyn banyosu olacak. Burada küçük bir çalışma odası var. Burada da yeni yapılan farklı bir odamız var. Çocuk odası olarak kullanılacak. Bu tarafta kiler. 12 günlük çalışmanın sonunda bu kadar oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanılsın.